Kasadan geç. Merhaba, biz bunu alacağız ama.
Hoşçakalın.
Gel gel.
Herkes gitti mi?
Ayça sesler geliyor. Gel gel gel. Git. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Öykü. Bugün sizlerle beraber gece gizlice markette kalacağız. Yanımda Ayça var.
Merhaba.
Evet, markete gidelim hemen Ayça. Normal biri gibi bir şeyler alalım. Kasadan geçelim, gel bunu 2 dakika.
Çalamam.
Kasadan geç. Merhaba, biz bunu alacağız ama.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay içtim. <laughs> Tamam, ödedik işte. Gel. Gel Ayça, gidelim. Gel gel gel.
Geldim.
Biraz burada bekle.
Aa, diyeyim bari. Niye yanımıza?
Gitti galiba. Hadi gel. Gel gel, gitti. O dans mı etti temin? Neyse, evet devam. Baksana çok güzel değil mi buralar? Kanka hadi gel şimdi, sen ürün alacaksın. Ben de geçireceğim buradan. Da çantam yok. Neyse evet.
Bunu almak istiyorum.
500.000 TL.
Maşallah.
<laughs>
Aa, 500 bin.
Neyse evet, bedavaya hepsini içebileceğiz şu anda. Hadi gel.
500 bin.
Ben içemiyorum yalnız. Neyse evet. Tam içiyorum. Çok iyi ya. Gel biraz pizza falan da var orada. Pizza falan alalım.
Evet.
Ben alamadım. Dur bir dakika, çekilsene. Çok iyi ya. Çanta var mı? Tam olarak market bizim gibi bir şey. Bu meyveleri neden almıyoruz acaba? Taze midir? Baksana, bir tane meyve 79 TL. İçecek 129 TL'ymiş. Parasını koyalım böyle.
Sen bir de 500 bin.
Parasını koyalım böyle.
Tamam koy sen.
Sen de koy.
Ben mi koyacağım? Ben koy işte sen.
Allah'ım ya. Neyse tamam. Evet. Güvenlik bir daha gelir mi acaba ya?
Bilmiyorum. Gelir mi?
Yalnız çok güzel dans etmedim mi?
Herkes ediyor.
Ay kanka biraz sırt çantana dal bari.
O yedim. Çantamı koydum. Bunun da arkasına girebilirdik de giremiyormuş. Ay gece ya. Ağaçlar neden uçuyor? Ağaça sesler geliyor. Gel gel gel. Git. Otur otur. Ayça.
Baksana çocuğa.
Geldi. Geldi. Bir şeyini mi unuttu bu ya?
Geldi mi? Niye geldi ki?
Tamam geçecek şimdi, sessiz konuş biraz. Ah merhaba.
Merhaba, sizin burada ne işiniz var?
Şey biz gidiyorduk ya, burada kalmışız yanlışlıkla değil mi Ayça? Hadi gel.
Evet, gidelim biz.
Ay o neydi ya? Tam bunu da atlattık, biz yavaştan kaçalım Ayça hadi. Görüşürüz arkadaşlar.